Evet bilimciklerim, hoş geldiniz. Evet, bugün 8. sınıfların ikinci videosunu çekeceğiz. İlk videoda dönme ve dolanma hareketinden bahsetmiştik. Bugün mevsimlerin oluşumunu anlatacağız ve hemen minik bir hatırlatma yapıyorum. LGS'de geçen yıl mevsimlerin oluşumu ünitesinden iki sorunuz çıkmıştı. Birinci soru mevsimlerin oluşumundan, ikincisi ise iklimden çıkmıştı. O yüzden bizim için önemli bu konu ve bugün bu videoda konumuzu tamamlayacağız. Hemen bir hatırlatma yapayım. Dönme ve dolanma hareketini bir önceki videomdan detaylı izleyebilirsiniz. Ama mevsimlerin oluşumunda çok önemli olduğu için, hatta bir soru buradan geldiği için yine minik bir hatırlatma yapıp o şekilde devam edeceğim. Öncelikle size bir dünya çizmeye çalıştım. Bu bizim bir dünyamız. Ortadan geçen çizgi bizim ekvatorumuz. Ekvator diye adlandırdığımız çizgi. Ve dünyamız iki yarım küreden oluştuğu için bu ortadan geçen çizgiye de ekvator olarak adlandırıyoruz. Dönme hareketi neydi? Dünyanın kendi etrafında yaptığı ve bir turunu tamamladığında biz buna dönme hareketi diyorduk. Burada ne oluyordu? Dönme hareketiyle bir turunu tamamlaması 24 saatte gerçekleşiyordu ve gece ile gündüz oluşuyordu. O yüzden ne demiştik? Dönme hareketinde günlük farklar oluşuyordu. İşte buradan bir soru gelmişti. O yüzden bizim için çok önemli. Ve gece ile gündüz oluştuğu için günlük farklar oluştuğunu bileceğiz. Sonra mesela güneş bu taraftan vurduğunda dünyamızın bu tarafı aydınlık, bu tarafı karanlık. Ama güneş eğer bu taraftan vuruyorsa bu taraf aydınlık, bu taraf karanlık. O zaman aydınlık tarafa ne diyeceğiz? Aydınlık taraf benim gündüzümü, karanlık taraf benim gecemi oluşturuyor. Dolanma hareketi neydi? Dolanma hareketi ise dünyanın güneş etrafında yaptığı hareketti. Güneş etrafındaki bir turunu tamamlamasına ben dolanma hareketi diyordum. Burada saatin tersi yönünde dolandığını bilelim. Bazen sorularda, şıklarda karşımıza çıkabiliyor. Dünyayı yine çizmeye çalıştım. Biraz yumurta gibi çizmişim. Şekillere lütfen takılmayalım. Burada dünyamız güneşin etrafında bir dolanma hareketi yapıyor. Ve saatin tersi yönünde dolanıyor. Ve bu dolanma hareketiyle birlikte ne oluşuyor? Mevsimler oluşuyor. İşte ünitemiz. Bu kadar kolay mı? Hayır tabii ki. Bilmemiz gereken bazı noktalar ve bazı ayrıntılar var. Hemen yavaş yavaş anlayalım. Şimdi öncelikle buraya bir tane öğrencimizi çizdim. Bu bir bilimcik. Bilimcik kızımıza güneş burada nasıl vuruyor? Tepeden tepeden güneş vuruyor. Yani bakın dik geliyor. Dik geldiği için burası bilimcik kızımızın olduğu yer nasıl olur? Sıcak olur. Değil mi? Bir de size bir tane Erkek çizelim, bilimcik yakışıklısı. Buna ise bakın güneş ışınları nasıl vurur? Daha eğik açılarla vuruyor. Bakın daha eğik açı. O zaman daha eğik açılarla vurursa bunun olduğu yer daha soğuk olur. Çünkü dik geldiğinde daha sıcak, eğik geldiğinde daha soğuk oluyor. O zaman bakın güneşin gelme açısı benim için önemli. Eğer güneş dik açıyla geliyorsa ne oluyormuş? Sıcak oluyormuş. Sıcak ne demek? Yaz demek. Daha eğik açıyla geliyorsa ne oluyor? Eğik açıyla geldiğinde daha soğuk oluyormuş. Soğuk ne demek? Kış demek. Bakın o zaman güneşin ışınlarının gelme açısı da benim için çok önemli. Ve bu gelme açısı değiştiği için birim yüzeye düşen enerji de değişiyor. Nasıl oluyor? Burada güneşimden bakın dik ışınlar geliyor. Bu dik ışınlar geldiğinde diyelim ki şöyle bir alana enerji geliyor. Bakın böyle geliyor, geliyor. Buraya ise eğik açılarla geliyor. Eğik açılarla geldiğinde bakın düştüğü yüzeye bakın. Hangisinde yüzey daha büyük? Burada yüzey daha büyük oluşuyor. Neden? Çünkü eğik açılarla geliyordu. Burada ise dik açılarla geldiğinde yüzey daha küçük oluyor. Bu ne demek oluyor? Şöyle düşün. Enerji küçük bir noktada toplanıyor gibi düşünün. Toplanıyorsa enerji nedir? Enerji burada fazladır. Ama burada ne oluyor? Dağılıyor gibi düşünün. Bakın böyle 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 büyük bir yüzeye dağılıyor. O zaman burada enerji nedir? Azdır. Aslında bu. Bununla ilgili çok soru karşımıza çıkıyor. Burada hemen neye bakacağız? Güneş ışınları dik açıyla geliyorsa daha küçük bir alanda toplandığı için enerjim fazla. Ama eğik açıyla geliyorsa yüzey daha büyük. Yüzey büyük olduğu için dağılıyor. Güneş ışınlarım dağıldığı için enerjim daha az olmuş oluyor. Bu durumda bak yine ne diyeceğim? Dik geliyor. Enerjim fazla. Burada ne olur? Yaz olur. Eğik geliyor. Enerjim daha az. Burada ne olur? Kış olur. Bakın o zaman yine gelme açısı ve birim yüzeye düşen enerjiden ben yine sıcaklık ve soğuklukla ilgili bilgi alabiliyorum. Devam edelim. Bir de gölge boyu benim için önemli. Gölge boyuyla ilgili de bilmem gerekenler şunlar. Yine bakın buraya iki tane yakışıklı bilimcik çizdim. Bilimcik nedir? Her şeyi bilendir. Şimdi bakın bilimciklerde gölge boyunu nasıl yorumlayacağım? Güneş buna dik geliyor. Bakın dik açıyla geliyor. Dik açıyla gelirse diyelim ki şöyle Gölgesi oluştu. Buraya ise nasıl geliyor? Eğik açıyla geliyor. Burada dik geliyordu. Eğik açıyla geldiğinde nasıl bir gölge oluşur? Evet, çizim yeteneğimi sorgulamayalım. Bakın ne oldu? Buradaki gölge büyük oldu. O zaman neyi bileceğiz? Kesinlikle şunu bileceğiz. Eğer dik geliyorsa güneş ışınları, gölge küçük olur. Eğik açıyla geliyorsa gölge boyum büyük olur. Bunu da bilelim. Bu durumda bakın yine mevsimlerle ilgili bir yorumlama yapabiliyorum. Nasıl yorumlama yapıyorum? Buraya dik geldi. Dik gelirse ne oluyordu? Yaz oluyordu. Buraya eğik geldi. Eğik açıyla gelirse ne oluyordu? Kış oluyordu. Bakın yazın gölge boyu nasıl oluyormuş? Az oluyormuş. Kısa oluyormuş. Küçük. Kışın gölge boyu ne oluyormuş? Gölge boyu büyük oluyormuş. Bununla bakın gölge boyundan yaz ve kış hakkında yine bilgi edinebiliyormuşum. Ama yine en önemlisi neydi? Güneş ışınlarının geliş açısı dik açıyla gelirse yaz, yazın gölge kısa. Eğik açıyla geliyorsa kış, kışın gölge boyu uzun. Şimdi buraya size yine bir dünya çizmeye çalıştım. Dünyamızı ortadan ikiye ayıran çizgiye ne diyorduk? Ekvator diyorduk. Bunu bileceğiz. İkinci bilgimiz, ayırdım. Üst yarımküre ve alt yarımküre olarak ikiye ayırdım. Neden? Çünkü bunlar farklı adlandırılıyor. Nasıl? Üst yarımküre kuzey yarımküre diye adlandırılıyor. Alt yarımküre güney yarımküre diye adlandırılıyor. Neden? Hani bizim yönlerimiz var diye şöyle çizeyim. Üst taraf kuzey, alt taraf güney, sağ taraf doğu, sol taraf batı. Bakın benim yönüm. İşte o yüzden dünyamızın üst yarım küresi kuzey yarım küresi, altta kalan yarım küresi güney yarım küresi. Ve ortadan geçen çizgi ekvator. Burada neyi bileceğim? Türkiye hangi yarım kürede kalıyor diye bileceğim. Türkiye şuralarda bir yerlerde. Yani ay yıldız tabii çizmeye çalıştım. Hemen bayrağımızı yapayım hatta. Evet, burada Türkiye kuzey yarımkürede kalıyor. Neden bu bilgi benim için çok önemli? Çünkü şunun için ben yaşadığım mevsimi bilirim, değil mi? Mesela ben Haziran ayında yaz yaşadığımı bilirim. Atıyorum mesela Aralık, Ocak aylarında kış yaşadığımı bilirim. O zaman kuzey yarımkürede olduğunu bilirsem Türkiye'nin, Türkiye'de de yaşıyorsam şunu yorumlayabilirim. O zaman Haziran yaz, Aralık, Ocak kış. O zaman kuzey yarımküre ile ilgili genelleme yapabilirim. Nasıl? Kuzey yarımkürede bulunan Türkiye ülkesinde Haziran'da yaz yaşanıyorsa Güney Yarımküre'de bulunan herhangi başka bir ülkede kış yaşanıyordur. Neden? Çünkü üst yarımkürede yaz yaşanıyorsa alt yarımkürede kış yaşanıyordur. Üst yarımkürede ilkbahar yaşanıyorsa burada sonbahar yaşanıyordur. Bunu bilmem benim için önemli olduğu için Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunu bilmem de çok önemli. O zaman ne dedik? Üst yarımküre kuzey yarımküre ve Türkiye kuzey yarımkürede bulunuyor. Ben hangi mevsimi yaşıyorsam alt yarımküre farklı, yani zıt mevsimi yaşıyor. Ben yaz yaşıyorsam alt yarımküre kış yaşıyor. Ben kış yaşıyorsam alt yarımküre yaz yaşıyor. O zaman Türkiye kuzey yarımkürede olduğunu bilirsem, ben yaz yaşıyorsam, yani kuzey yarımküre yaz yaşıyorsa güney yarımküre kış yaşıyor diye bilirim. Sonra bir de benim dönence dediğim iki tane çizgim var. Dönenceler de önemli. Onları da şununla göstereyim. Bir üst yarımküreden geçen dönence var. Bir de alt yarımküreden geçen dönence var. Üst yarımküredeki dönencenin ismi yengeç dönencesi. Alt yarımküreden, yani güney yarımkürede olanın oğlak dönencesi. Burada şöyle kodlayabilirim. Güney yarımküre G harfiyle, oğlakta da yumuşak G daha yakın O'ya. O zaman oğlak, güney yarımküre, oğlak, güney yarımküre diye kodlayabilirim. Sonra bu benim için neden önemli? Çünkü birazdan anlatacağım mevsimlerde yengeç dönencesi ve oğlak dönencesinde farklı şeyler gerçekleşiyor. Sorularda da cümle olarak yengeç dönencesi diye karşımıza çıkıyor. O yüzden bizim için önemli. Şimdi onu anlatacağım size. Hadi gelelim bakalım. Bir de geçmeden önce şunu söyleyeyim. Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunu bilmemiz de şunun için önemli. Bir de şöyle sorabiliyorlar. İşte Türkiye'de yaşayan bir insan işte yaz mevsimini yaşıyorsa, atıyorum Brezilya'da yaşayan bir insan hangi mevsimi yaşıyordur? Brezilya güney yarımkürede bulunuyor. İşte Brezilya, Arjantin gibi ülkeler güney yarımkürede. O zaman ben mesela Temmuz, Ağustos aylarında yaz yaşıyorsam Brezilya'da Temmuz, Ağustos aylarında kış yaşanıyor. O yüzden böyle sorularda karşımıza çıkabiliyor. Gelelim bir de mevsimlerin oluşumu. Bakın yine ne yaptım? Size kocaman bir güneş ve dünya çizmeye çalıştım. Dünya ne tarafa dönüyordu? Kırmızı kalemimizi alalım. Dünya yine bu tarafa doğru. Yani saatin şöyle gidelim. Bak böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyor ve güneşin etrafında dolanıyor. Ve bu neydi? Saatin tersi yönündeydi. Çünkü benim için önemliydi. Sorularda karşıma çıkabiliyordu. Hemen bakalım. Şimdi bizim bir de çok çok önemli mevsimlerin oluşumunda en önemli noktalardan biri de eksen eğikliği. Eksen eğikliği ne demek? Bakın dünyayı ben güneş gibi böyle dümdüz çizmedim. Biraz sağa doğru eğik çizdim. Neden? Çünkü bu benim eksen eğikliğim. Dünyanın bir eksen eğikliği var. O da nasıl? Mesela Güneş bakın yüz yuvarlak ve dimdik çizmeye çalıştım. Dünyanın bu eğikliği bakın diyelim normalde şöyle olması gerekirken şöyle bakın şöyle geliyor, şöyle hatta. Bu aradaki eğiklik benim için çok önemli. Bu 23 derece 27 dakikalık bir eğiklik. Buna ne diyoruz? Eksen eğikliği. Eksen eğikliği çok önemli. Eksen eğikliği neymiş? 23 derece 27 dakikalık bir eğiklik. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bu dünyanın sağa doğru 23 derecelik bu eğikliği sayesinde yine mevsimlerin oluşumuna katkı sağlıyor. Neden? Çünkü eğer bu eksen eğikliği olmasaydı mesela hep ekvatorda hep yaz yaşanırdı. O ekvatorun çevresindeki ülkelerde hep yaz yaşanırdı. Hep aynı olurdu sıcaklık. Ama öyle olmuyor. Neden? Bir eksen eğikliği var. Ve dünya güneşin etrafında dolanma hareketi yapıyor. Hem dolanma hareketi yaptığı için hem de bu eksen eğikliği olduğu için sıcaklık değerleri değişiklik gösteriyor. İşte sıcaklık değerlerinin değişiklik göstermesi zaten mevsimleri oluşturuyor. Bakın o zaman 1. Dolanma hareketi yapmam. 2. Eksen eğikliği. 1. Dünyanın dolanma hareketi yapması güneş etrafında. 2. Eksen eğikliği bana mevsimlerin oluşumunu sağlıyor. Şimdi neden? Hemen onu da söyleyeyim. Bakın burada bir eğiklik var dedim ya. Bu eğiklik sayesinde güneş burada ne oluyor? Dünyanın alt kısmına, yani dünyanın popo kısmına dik açılarla geliyor. Üst tarafa bakın nasıl geliyor? Eğik açılarla geliyor. Türkiye buralardaydı. Buraya bakalım. Şimdi bakın güneş ışınları dünyanın yüzüne, üst tarafına, Türkiye'nin olduğu yere dik açılarla geliyor. Dik açıyla geliyorsa Türkiye'de ne yaşanıyor? Yaz yaşanıyor. Bu sefer alt tarafa nasıl geliyor? Eğik açılarla geliyor. Eğik geliyorsa burada ne yaşanıyor? Kış yaşanıyor. Üst tarafım neydi? Kuzey yarımküre. Alt tarafım neydi? Güney yarımküre. O zaman bakın burada Türkiye'de yaz yaşanırken güney yarımküredeki ülkelerde herhangi bir ülkede ne yaşanıyor? Kış yaşanıyor. Buraya geldim. Şimdi buraya alt tarafına, popo tarafına dik açıyla geliyordu. Bu sefer buraya dik açıyla geliyor. Neden? Eksen eğikliğim var çünkü. Buraya dik açıyla geliyorsa burada ne yaşanıyor? Yaz. Bu sefer nerede yaz yaşanıyor? Bakın güney yarımkürede. Buraya eğik geliyor. O zaman burada ne yaşanıyor? Kış yaşanıyor. Burası ne? Kuzey yarımküre. Bakın şimdi kuzey yarımkürede kış yaşanıyor. İşte bakın burada yaz yaşanıyorken burada kış yaşanıyor. Ve bizim kaç tane mevsimimiz var? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. O zaman bakalım burada yaz yaşanıyorsa hemen öncesi ne olacak? İlkbahar olacak.
İlkbahar dönüyorum. Yaz dönüyorum. Sonbahar. Dönmeye devam ediyorum. Pardon, dolanmaya. Bu çok önemliydi, karıştırmayalım. Dolanıyorum. Ve biraz daha dolandığımda nereye geldim? Bakın kış. Bu durumda tarih 4 özel tarihimiz var. Bizim bu 4 özel tarihimizde ne? Hemen yazalım. Bak şimdi. Yaz. Ne dedik? Burada kuzey yarımküre, yani bizim Türkiye'nin olduğu kısım yaz yaşanıyor. Ne zaman başlıyor bu yaz? 21 Haziran'da başlıyor. 21 Haziran. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Nereye geldim? 23 Eylül'e geldim. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bakın yani ayların da tabii ki sırasıyla gidiyor. Aralık'a geldim. Ben kış yaşıyorum. Kış başlangıcım ne zaman? 21 Aralık. Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Nereye geldim? 21 Mart. 21 Mart'la birlikte ne başlıyor? İlkbahar başlangıcı. O zaman ne diyeceğim? Benim 4 özel tarihim var. 21 Haziran, 23 Eylül, 21 Aralık ve 21 Mart. Bu benim özel tarihlerim ve Türkiye'de yaşıyorsam eğer şunu biliyorumdur. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta yaz yaşanıyor. Aralık, Ocak, Şubat'ta kış yaşanıyor. Bu durumda sırasıyla ilkbahar yaz, sonbahar kış geldiği için yazdan önce ilkbahar, kıştan önce sonbahar. Şu da Eylül tarihi okulların açıldığı tarih değil mi? Sonbahar yani sıcaklıkların azaldığı, yani sonbahar mevsimi Eylül'le birlikte başlıyor. Ama tabii ki nerede sonbahar? Kuzey Yarımküre'de. Biz Türkiye'de yaşadığımız için Kuzey Yarımküre'ye göre yorumluyoruz. Çünkü Güney Yarımküre'de tam tersi olduğunu artık öğrendik. O zaman bakın 21 Haziran'da biz neyi yaşıyoruz? Yaz. O zaman burası kıştı. Geldik 23 Eylül'de okullarımız açılıyor. Sonbahar mevsimi, o zaman orada ilkbahar. Geldim Aralık. Biz ne yaşıyoruz? Aralık, Ocak, Şubat'ta kış. Yani kuzey yarımküre kışsa güney yarımküre yaz. Geldim 21 Mart. Artık kışı atlattım. Yeşermeye başlıyor çiçekler, ormanlar, ağaçlar. Yani kuzey yarımkürede ilkbahar yaşanıyorsa güney yarımkürede tam tersi sonbahar yaşanıyordur. Artık bakın 4 mevsiminin 4 özel tarihle başladığını öğrendim. Peki neler öğrendim? Hemen hatırlatma yapalım. 1.
Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle gece ve gündüz oluşuyor. Günlük farklar oluşuyor. 2. Dünya güneş etrafında dolanıyor. Bir dolanma düzlemi var ve bu mevsimlerin oluşumunu sağlıyor. 3. Eksen eğikliği. 23 derecelik bir eksen eğikliği var dünyanın. Bu da mevsimlerin oluşumuna katkı sağlıyor. 4. 4 tane mevsimim var. 4 özel tarihle birlikte 4 mevsimimi öğrendim. 5. Ekvator. Dünyanın ortasından çizdiğimiz bu hayali çizgi ekvator diyoruz. 6. Dönenceleri öğrendik. Neydi? Burada da hatırlayalım. Ekvator ortadan geçiyordu. Kuzey yarımküredeki dönencem yengeç dönencesiydi. Güney yarımküredeki dönencem oğlak dönencesiydi. Bunu niye öğrendim? Çünkü hemen buraya değinelim. 21 Haziran'da ben ne yaşıyordum? Yaz. Doğal olarak kuzey yarımküre, yani dünyanın üst tarafına güneş ışınları dik açıyla geliyordu. Kuzey yarımkürede hangi dönence var? Yengeç dönencesi. İşte tam 21 Haziran tarihinde yengeç dönencesine saat 12'de güneş ışınları dik açıyla geliyor. O zaman tam tersine gelelim. Burada bakın 21 Aralık'ta ben kış yaşıyordum. Güney yarımküre tam tersi yaz yaşıyordu. Güney yarımküreden geçen dönenceyi bilirsem, yani Oğlak dönencesi, o zaman derim ki 21 Aralık'ta Oğlak dönencesinde saat 12'de, 21 Aralık'ta saat 12'de Oğlak dönencesinde güneş ışınları dik açıyla vuruyor. Yani bu neden bilmem önemli? Çünkü soruda bana diyor ki Oğlak dönencesine saat 12'de güneş ışınları dik açıyla vuruyorsa güney yarımkürede mevsim nedir? Bakın şimdi Oğlak dönencesine dik açıyla vuruyorsa Oğlak dönencesi neredeydi? Güney yarımkürede. O zaman güney yarımküreye dik açıyla geliyor güneş ışınları. Güney yarımküreye dik açıyla geliyorsa hangi mevsim yaşanıyordur? Yaz mevsimi. Bakın soruyu bildim. O zaman güney yarımkürede yaz yaşanıyorsa kuzey yarımkürede ne yaşanıyordur? Kış yaşanıyordur. Ya da tam tersi burada ne diyebilir? Yengeç dönencesine dik açıyla geliyorsa güneş ışınları, hemen bakın mevsimi bulabiliyorum. Yengeç dönencesi neredeydi? Kuzey yarımkürede. O zaman yengeç dönencesine dik açıyla geliyorsa kuzey yarımküreye dik açıyla geliyor demektir. Kuzey yarımküreye dik açıyla geliyorsa kuzey yarımkürede yaz yaşanıyordur. Ben Türkiye olarak neredeydim? Kuzey yarımkürede. O zaman Türkiye yaz yaşıyordur. Güney yarımkürede de o zaman kış yaşanıyordur. Bakın Neyi de öğrendim? Dönencelerin katkısını öğrendim. Bir de ekinoks denilen bir kavramım var. Ekinoks da ne? Ben bu 4 tane özel tarihim var ya, 21 Haziran, 21 Aralık, 21 Mart, 23 Eylül. Bunlardan 2 tanesi ekinoks. Ne bunlar da? Siyahla göstereyim. 21 Mart ve 23 Eylül. Yani ilkbahar ve sonbaharımın başladığı tarihler benim ekinoks tarihlerim. Neden? Çünkü 21 Mart ve 23 Eylül'de gece gündüz eşitliği oluyor. Bu gece gündüz eşitliği ne demek? Bir gün kaç saat? Evet biliyoruz bilimciklerim, 24 saat. Bir gün 24 saatse gece ve gündüz eşitliği varsa ne demektir? Gündüz de 12 saat, gece de 12 saat yaşanıyor demektir. Bu durumda bakın gece ve gündüz birbirine eşit oldu. 12 saat gündüz, 12 saat gece. Bu gece ve gündüz eşitliğinin özel bir adı var. Bu da ne? Ekinoks. Bana sorulan ekinoks tarihlerim neler diye sorulduğunda 21 Mart ve 23 Eylül benim ekinoks tarihlerim. Öğretmenim bir gün 24 saat, tabii ki gündüzler 12 saat, geceler 12 saat yaşanacak. Ne demek bu? Arkadaşlar, bilimcikler, hemen silkelenin ve kendinize gelin. Ben yazın gündüz süremi düşüneceğim. Kışın gündüz süremi düşüneceğim. Aynı mı? Değil. Nereden hatırlıyorum? Ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Ben çocukken annem bana derdi ki, hey bilimcik, hava kararmaya başladığı anda eve gel. O yüzden ben yazları çok severdim. Kışları o kadar sevmezdim çocukken. Neden? Çünkü ben hep hava kararmaya başladığında eve gidiyordum. Havanın kararmaya başladığında eve gidiyorsam yazın gündüzler daha uzun oluyor. Yani daha geç saatte hava kararıyor. Mesela akşam 8'de hava kararıyor yazın. Ama kışın bir bakıyorum akşam 6'da hava kararmaya başlıyor. O zaman ben kışın en geç 6'da eve giderdim. Ama yazın 8'e kadar dışarıda durma fırsatım vardı. Neden? Çünkü yazları gündüz süresi daha uzun. Mesela 16 saat gündüz, 8 saat gece yaşanabiliyor. Ama kışın 16 saat gece, 8 saat gündüz yaşanabiliyor. Topla 24 saat, topla 24 saat. Burada da ne dedik? 12 saat gündüz, 12 saat gece. Topla 24 saat. Yani tabii ki bir gün 24 saat ama gündüz süresi ve gece süresi değişiklik gösteriyor. Yazları gündüz süresi daha uzun. O yüzden ben hala yazları çok severim. Kışlar gündüz süresi daha kısa çünkü hava daha erken kararmaya başlıyor demek oluyor bu. İşte bakın ekinoks tarihini de öğrendik. 21 Mart ve 23 Eylül tarihleri benim ekinoks tarihiymiş. Yani ne demekmiş ekinoks tarihi? 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanıyor demektir. Ve gölge boyunu, ışığın yüzeye düşme açısını ve gece gündüz süresini de öğrendik. Bakın bize Verilen tüm anahtar kavramları bu dersimizde öğrenmiş olduk. Biraz uzun bir ders oldu ama mevsimlerin oluşumunu tamamladık. Yani geçen yıl LGS'de çıkan sorunun birincisini tamamladık. İkincisi de ikinci videomuz olan iklim kısmında olacak. Kendinize iyi bakın bilimciklerim. Bugün ödev yok, soru yok. Bu konuyu iyi anlayalım. Girişi sıkı yapalım. İkinci videomda ödüllü bir soru olacak. O yüzden lütfen ikinci videoyu sabırsızlıkla bekleyin. Görüşmek üzere bilimciklerim. Hoşçakalın.